Çok farklı bir deneyim. Obaya giriş anından itibaren başka bir dünyaya giriyorsun bir defa. Ekip çok birlik içinde çalışıyor ve hani sen daha attan aşağıya inecekken 5 kişi birden geliyor, seni tutuyor falan gibi. O yüzden kendini çok güvende hissediyorsun oyuncu olarak. Biz oyuncu ekibi olarak diziden aylarca öncesinde eğitimlere başladık. Ve bu eğitimlerde işte toplam 30-40 oyuncu kadar bayağı askeri bir sistem gibi sabah gidip işte yat kalk, <laughs> sonra ata bin, oradan çık ok çalış, oradan çık kılıç çalış. Birlikte böyle hepimiz birbirimizin aslında bir nevi asker arkadaşı gibi olduk. Öyle bir samimiyet gelişti aramızda. Hani hep şey vardır ya, asker arkadaşımı ararım. İşte hiçbir zaman onu unutmazsın, her zaman onunla ilgili bir anın vardır. Öyle bir durumumuz oluştu. Yani oyuncu oyuncu ilişkisi gibi bir şey olmadı da kardeş ilişkisi gibi bir şey oldu. Mesela sete geldiğimiz zaman daha sahneler çekilmeden sahneye oturduğunda arkadaşlarınla birlikte herkes o karakterdi ve o anı hepimiz birlikte yaşıyorduk aslında. Aygül Hatun son derece zeki, kararlı ve kalbiyle hareket eden bir kadın. Ve kalbi de iki şey için atıyor. Birisi obası, diğeri de Osman. Osman'la çocukluklarından beri birlikte büyümüşler. İkisinin de idealleri aynı. Yani aynı şeylerden korkmuşlar. Aynı sofrada yemek yemişler, aynı kardeşin çocukları. Çocukluğunda da mesela Osman Aygül düştüğünde kaldırmış. Her şeyi birlikte yapmışlar. Bu yüzden Aygül'ün gözünde Osman çok güvenli bir yer. Aygül için sonsuz bitmek bilmeyen çalışma alanlarından geçtim. Çünkü Aygül bayağı 4-5 karakter değiştirdi dizi içerisinde aslında. O yüzden bu dizi benim için çok büyük bir avantaj oldu. Özellikle şu anda oynadığım savaşçı kadın imajı. Yani Türkiye'de hani kaç tane oyuncu kadına nasip oluyor bilmiyorum. Gerçekten oynaması inanılmaz keyifli. Hani tamam, hani dövüşüyorum, işte ne bileyim işte kılıç kuşanıyorum ya da işte silah alıyorum, işte erkekleri deviriyorum gibi bir yerden her oyuncu kadının heyecanlandığı, istediği şeyler bunlar ama bir de bunları yapmak için çalışılmış bir şey var, bir donanım var burada çalışılmış, hazırlanılmış. O zaten hali hazırdayken karakter böyle yazılmaya başladığında ve böyle çalışılmışken birleştiğinde ortaya çok başka bir şey çıkıyor. Sonra sahne çektik. Çok acayip bir şeydi benim için. Hani tekrar almadık, üzerine bir şey konuşmadık. Girdim, oynadım ve bitti.
Çünkü zaten ön hazırlığım vardı. Burası tamamen bana hazırdı, Aygül'e hazırdı. Hepsi birleşti. Çok büyülü bir dünyaya girdiğimi hissettim ve inanın her girdiğim gün aynı hissiyatla giriyorum içeriye. Şu anda da mesela öyle hissediyorum. Yani obadan ve platodan çıkıyorum. Çıktığım an trafik ve bambaşka bir hayat. İçeri giriyorum. Zaman duruyor. Aygül'ün bebeğine Osman'ın ismini verdiği sahne. O sahnede hem onun bebeği kabullenmesini ve sahip çıkmasını beklemiyordu aslında. Hem de kendisi de hiç kabul etmediği bebeğini Osman'ın tavrıyla kabul etmeye başlıyor. O yüzden <laughs> çok etkilendim o sahnede. Bu sene Aygül'le birlikte obada tüm dengeler değişiyorken Osmanlı'nın kurulumunda kadının verdiği hizmeti, emeği ve birliği göreceğiz. Aygül de buna dahil olacak.